Deneme sınavlarının ne faydası var? Deneme sınavları bilgi, beceri, zaman kullanımını ölçmemizi sağlayan en önemli fırsatlardandır. Kaygı durumumuzu, stres faktörlerini deneme sınavlarına girerek aşabiliriz. Deneme sınavları gerçek sınavın provasıdır ve öğrencileri gerçek sınava hazırlar. Tiyatrocular sahneye çıkmadan önce sergileyecekleri oyunu defalarca prova eder ve hata yapma ihtimallerini en aza indirirler. Öğrencilerin hayatının yönünü belirleyen sınavın SBS, YGS, LYS gibi provası da deneme sınavlarıdır. Deneme sınavlarına giren aday gerçek sınavda ne yapacağını bilir. Sınavların yaklaştığı şu günlerde deneme sınavlarının adaylarının durumunu tespit noktasında belirleyici bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bu nedenle evde çözülenler de dahil tüm deneme sınavlarına dikkatle uygulanması gerekir. Şimdi size deneme sınavlarının faydalarından birkaç tanesini sayacağım. Deneme sınavları eksik konuların tespit edilmesini sağlar. Deneme sınavları eksik konuları hatırlatır. Deneme sınavları zamanın nasıl kullanılacağını öğretir. Deneme sınavları kaygıyı dengede tutmayı sağlar. Ve son olarak deneme sınavları yol gösterici niteliktedir.